Yani Ferit'i düşürmeye şu an için hasar yetmiyor. Nasri Sports Köfte arka tarafta Skort'u yakaladı bir de.
Köfte Sport'u kesiyor. Ay!
Güllü atışıyla hasarı diğerlerine de vuruyor.
Köfte.
2'de 2. Fat Fabous'tan kullanılan bu ulti var. Köfteden atılan bir sıçra. Kritlemeye devam ediyor. Yetmedi hasar.
Kırmızı kırmızı.
Kırmızı yeter mi acaba? Tayfun'a çevirdi odağını. Tayfun skorunu da aldı Köfte. Ve bir canlı hayatta kalan bir Fat Fabulous var.
Yani Köfte neler yapıyor, neler yapıyor.
Minyonlar düşecek herhalde Febi. <laughs> Köfte bu skoru da aldı.